Ne istemiştiniz efendim?
Ben bir eş bulmak için geldim.
O zaman doğru yere geldiniz. Sadece şu formu doldurun ve altına da imza atın.
Aa, ama kendim için değil.
Eyvahlar olsun.
Bir eş istiyor.
Emin misin peki?
Kendim için
Nereden biliyorsun?
Aslında eş bulmak istediğim için.
Ne oldu?
Tamam, tamam Hatice.
Kralımız.
Sağ ol hanım, hadi. Bir şey olursa ara tekrar, hadi.
Krala mı? Kraliyet asistanı.
Yandın kızım, şimdi yandın. Mustafa'ya mı yanarsın, kendine mi yanarsın bilinmez artık.
Mukaddes ne olmuş?
Mustafa İstanbul'a doğru yola çıkmış. O olmuş işte.
Ne biliyorsun?
Hatice'nin kocası konuşmuş Mustafa'nın babasıyla. Kendi ağzından hem de. Bak görüyor musun, peşimizden takip etti bizi. Arayacak, bulacak, mahvedecek bizi. Sen kendine üzüleceğine Mustafa'ya üzül. Sen toprağa o cezaevine, ben sana söyleyeyim.
Mukaddes nasıl konuşuyorsun öyle? Sus, söyleme öyle, söyleme.
Yandık biz, ben sana söyleyeyim. Kerim'in yanından asla ayrılmamamız lazım. Anlıyor musun? O çocuk kaçıp giderse Mustafa'nın karşısında dımdızlak biz kalırız.
Hiçbir şey olmaz. Koskoca İstanbul'da nereden bulacak ki bizi?
Dua et bulmasın. Allah'ım yarabbim akıl fikir versin bu Mustafa'ya. Bulmasın bizim izimizi. Ne oldu kız? Geldiler mi?
Gitme yanlarına.
Yapma Fatmagül böyle. Hele o kadına hiç yabanilik yapma. Ya iyi davran ki ortada kalmayalım.
Niye ortada kalacakmışız? Kendi başımızın çaresine bakarız. Onlara ihtiyacımız yok bizim.
Sus, duyacaklar. Gözün oynamasın. Bak çocuğu da uyandırdı.
Uyu oğlum uyu. Bir şey yok, konuşuyoruz biz. Uyu sen.
Başka odaya gerek yok canım, nasılsa. Yatak varmış, orada yatarız işte.
Ah, hoş geldin Ebeline.
Hoş bulduk. Merhaba. Fatmagül.
Karnınız aç mı? Kerim ablana bir şeyler yedirdin mi?
Ben bir şeyler yedim uçakta.
İyi geceler.
Hadi dinlenin o zaman. Yarın çok iş var, taşınıyoruz ya. İyi geceler. Kadın bize sahip çıkacak işte.
Fatmagül'ün ayağına ne oldu?
Burktu.
E ben bir bakıvereyim.
Yok yok. Sabah doktora götürdük baktırdık. Bir şey yok.
Ha, sen karışma diyorsun yani.
İstemez diye söyledim. Hem çok hırçın zaten.
Öyle mi? Niye acaba?
Sen ne lazımsa söyle tek tek, yavaş yavaş halletsin. Zaten hemen tırın tepesine çıkacak değilsin.
Resim, ikametgah, savcılıktan ihal kağıdı.
Ha, ikametgah için adres göstermemiz lazım. Sen nerede kalıyorsun? Kalacak bir yerin var mı?
Bir otelde kalıyorum.
Tamam, şimdilik idare et.
Şuraları imzalıyorsun. İşaretli yerleri.
Ben askerde kamyon kullandım.
E tamam işte, ne güzel ya.
Ama ağır vasıta için yine sınava gireceksin.
E tabii canım, bir eğitim olacak önce. Bizim tırlarda deneriz seni.
Birazdan gelirsin, girişini yaparız.
Önce çayını bitirsin. Hı?
Tamam.
Münir abi. Günaydın. Ne haber abi?
Ee, iyidir. Ee, senden ne haber? İyi abi. Ee, sana soracağım bir şeyler var. Şimdi geliyorum.
Tamam abi.
Nişanlısı mı bu?
Evet.
Hemen gelmiş.
Ne yapsaydı oğlum?
Amcamın haberi var mı?
Var var. Selim de geldi mi?
Geldi geldi.
Bu herif buradayken ne olur ne olmaz dolaşmayın ortalarda.
İyi de bizi bilmiyor, tanımıyor ki.
Oğlum ne olursa olsun dolaşmayın işte, hadi yürü. Ya incele onları, sonra beni ara. Ee, kontrol edeceğim. Hadi kolay gelsin. Sen çayını içtin mi?
Evet abi.
Tamam güzel. Hadi personele gidelim de benle işim bitsin. Bugün deli gibi koşturmam var. Çok işim var. Hadi.
Tabii. Ya abi kusura bakma seni meşgul ettim.
<laughs> Yok ya, rica ederim ya. Ben herkese böyle davranmam ha. E seninle bir hukukumuz var tabii.
Hatırlatma abi ne olur, mahcup etme beni artık.
Yok ya, şaka yapıyorum. Ben o meseleyi kapattım artık. Hadi.
Kurbağa var mıdır sence buralarda?
Bilmiyorum.
Bak burada köprü var.
Hmm. Çok yaklaşma Murat, bilmiyoruz buraları.
Fatmagül.
Murat hadi. Murat.
Fatmagül. Niye konuşmuyorsun benimle?
Git başımdan. Sen de bana yalan söyledin.
Hayır.
Beni bulduğunda orada olduğumu kim söyledi?
Kızım ben ot topluyordum.
Yalan söylüyorsun. O söyledi değil mi?
Hayır, yemin ederim.
Abla bir halt ettim, git temizle dedi.
Olur mu öyle şey? Ben her sabah koy koy dolaşıp ot toplarım. O gün de tesadüfen.
Yalan söylüyorsun. Hepiniz yalancısınız. Allah hepinizin cezasını versin.
Bak Fatmagül, ben başından beri hep senin yanındayım.
Ne oluyor?
Tamam çekil.
Bak, ben sonradan öğrendim neyin ne olduğunu. En büyük şoku ben yaşadım.
En büyük şoku ben yaşadım. Ben, ben. Hala yaşıyorum. Ömrümün sonuna kadar da yaşayacağım. Hastanede, karakolda hepiniz kendi derdinize düştünüz. Sen de onu savundun.
Ben onu savunmadım, ben yapmadım dedi bana.
Allah onu kahretsin. Allah hepsini kahretsin.
Fatmagül.
Gitme kızın üstüne.
Duydum. Yaşaranların itleri de vardı değil mi Fatmagül? Ha?
Meryem Hanım, oğlunun pisliğini başkasının üstüne bulaştırma.
Ben duydum. Konuşturmuyorsun kızı. Susturuyorsun. Allah hepsinin cezasını versin dedi.
Hepsi derken Mustafa'yı kastetti o. Mustafa intikam peşinde. Hapislerde sürüneceğini bile bile yola düştü, onu söylüyor. İşte Kerim'e bu yüzden boyun eğdi ya.
Neredeler?
Dere kenarına gittiler ama bilmiyorum neredeler.
Dur ben bakayım.
Sen dur. Ben bakarım. Geliyorlar zaten. Geliyorlar. Mukaddes neredesiniz ya?
E hiç dereye baktık.
Alo. Alo.
Sen Kerim misin?
Evet.
Fatmagül bak boyalar da geldi.
Kimsiniz?
Benden aldıklarının hesabını vereceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.